Öğretmenlerim ve geldik en önemli noktalarımızdan birisine bence. Biliyorsunuz ki merkezi eğilim ölçüleriyle ilgili püf noktalarımı verdim. Mod, medyan, aritmatik ortalamanın ne olduğunu size ifade etmeye çalıştım. Fakat bunlar içerisinde artık şöyle bir durumumuz söz konusu. Üçünün bir araya gelmesi. Şimdi başlangıçta şunu biliyoruz. Bu üç tane ölçümüz ya da merkezi eğilim ölçüleri ne için var sorusu önemli. Niçin dedik? Grup başarısı ve grup öğrenmesiyle ilgili yorum yaparız. Homojen heterojenik yorum yapabilir miyiz? Hayır. Bunları ileride konuşacağız. Sadece bunlar için bulunuyordu. Peki üçünü bir araya getirdiğimizde ne gibi durum ortaya çıkıyor? Üç tane standart dağılım karşımıza çıkıyor arkadaşlarım. Bu normal dağılım, sağa çarpık ve sola çarpık dağılım. Şimdi ben sağa ve sola çarpık dediğimde birçok arkadaşım aman Allah'ım oraya mı geldik demiş olabilir belki. Herkesin zorlandığı bir yer ya da karıştırdığı bir yer diyelim. Ama işin özüne indiğinizde, püf noktasını bildiğinizde gayet basit olan bir yerden bahsedeceğiz. Öncelikle şunu ele alalım arkadaşlar. Bizim puan dağılımımızda, grafiğimizde şunları bilmeniz gerekiyor. Hatırlayacaksınız üst tarafa biz F diyorduk, yani frekans, alt tarafa puan diyorduk. Ve puan dediğimiz şey sıfırdan itibaren ne yapıyordu? Sağ tarafa doğru gittikçe yükselme gösteriyordu. Sol tarafa doğru geldikçe puan düşme gösteriyordu. Bir grafiğin sağ tarafı artıyken sol tarafı eksidir. Bunu biliyorsunuz. Hatta burası eksi diye devam eder. Yani lafın özü burası tam şu nokta sıfırdır. Tam şurası sıfırdır arkadaşlarım. Puanımız sağa doğru gittikçe ne yapar? Artış göstermeye başlar diyeceğiz. Şimdi burayla ilgili şöyle yorum yapalım. Bizim bir puan dağılımımız olsun. Bir sınav yapalım öğrencilere. Bu sınavdan bir aritmatik ortalama elde edelim. Sınıfın aritmatik ortalaması kırk olsun. Ve bu sınıfın biz aynı şekilde ortancasını da hesaplıyoruz. Tam orta puanını. Onun da kırk olduğunu görüyoruz. Ve en yüksek alınan, en çok alınan puana bakıyoruz. Frekansı en büyük olan, onun da kırk olduğunu görüyoruz. Yani bu sınav sınıftaki aritmatik ortalama, modda, medyanda üçünün de kırk olduğunu varsayıyoruz. Eğer böyle bir durum karşımıza çıkarsa, burada gördüğünüz gibi grafikte aynen şuraya bakın. Mod, medyan ve aritmatik ortalamanın üçü de aynı noktada olduğu için benim dağılımım aynen burada olduğunuz, burada gördüğünüz gibi olacaktır. İşte biz bu dağılımlara normal dağılım adını veriyoruz arkadaşlar. Simetrik dağılım. Ve bunun sol tarafıyla sağ tarafı birbirine tamamen eşittir arkadaşlarım. Yani tam ortadan ikiye böldüğünüzü varsayalım. Ama hangi durumda geçerli? Mod, medyan ve ortalamanın birbirine eşit olma durumuyla ancak olabilecek bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla burayla ilgili yapılacak yorumlar nelerdir? Çok önemli. Bir, simetrik dağılım anladınız. İki, öğrencilerin yarısı ortalamanın altında, yarısı ortalamanın üstünde. Öyle değil mi? Mesela şöyle düşünün. Öğrencileri tam şurayı böldük yarı yarıya. Yarısı ortalamanın altında, yarısı ortalamanın üstünde olacaktır. Dolayısıyla öğrencilerin yarısı ortalamanın altında, yarısı ortalamanın üstünde olduğuna göre öğrenme Ya da başarı orta seviyedir. Sınavın zorluğu orta seviyedir yorumunu yapacağız arkadaşlarım. Demek ki burada her şey orta seviye, başarı da güçlük de orta seviyedir yorumunu yapıyoruz. Diğer bir ayrıntı, çarpıklık burada sıfırdır. Çünkü çarpık değildir, tam simetriktir. Dolayısıyla çarpıklık katsayısı sıfırdır yorumunu yapacağız. Bununla ilgili ileride bir püf noktada ayrıca konuşacağımızı söylüyorum. Peki bu basit. Problem yok. Gelelim buradaki durumumuza. Eğer, eğer aritmatik ortalaması sınıfın yetmiş çıktı mesela arkadaşlar. Hesapladık, yetmiş çıktı. Medyanı elli çıktı. Modu da otuz çıktı diyelim. Böyle bir dağılım karşımıza çıktı sınıfın puanlarının sonucu. Böyle bir durumda ortalama medyandan, medyandan moddan büyük olmuş oldu. İşte böyle bir senaryo karşımıza çıkarsa değerli öğretmenlerim, demek ki benim grafiğim aha da burada gördüğünüz gibi olacak. Nasıl pekala? Mod en küçük olacak, aritmatik ortalama en büyük olacak puan sıralamasında. Şimdi mod en sol tarafta kaldı. En küçük puan olduğu için burada. Peki mod bizim tepe değerimiz değil miydi? Yani frekansı büyük olan anlamda. Dolayısıyla frekans burası olduğuna göre tepem burası olduğu için benim dağılım aynen böyle olur. Burada karşımıza çıkan şöyle bir handikap var. Öğrencilerin yığılma gösterdiği yer arkadaşlar grafiğin sol tarafı mı oldu, sağ tarafı mı oldu? Bakın öğrenciler burada yığıldı. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Yığıldığı taraf peki sıfıra yakın olan taraf mı, yüksek olan taraf mı? Sıfıra yakın olan taraf. O zaman öğrencilerin çoğunluğu düşük puanda mı, yüksek puanda mı yığılmıştır? Düşük puanda yığılmıştır. Ortalamanın altında mıdır, üstünde midir? Aritmatik ortalama burada bakın altındadır. O zaman bakın öğrencilerin çoğunluğu düşük puanda yığılmış, ortalamanın altında yer alıyormuş. O zaman bu öğrencilerin başarısı düşüktür. Bu öğrencilerin öğrenme seviyesi düşüktür. Sınav zor gelmiştir yorumunu yapacaksınız. İşte biz bu dağılımlara sağa çarpık dağılım adını veriyoruz. Diğer adı sola yığın, pozitif kayış, pozitif çarpık olarak karşımızda duruyor. Şimdi pozitif çarpı burada açıklayıp diğerlerine ilgili püf nokta vereceğim. Başarısızlıktan bahsediyoruz. Eğer bir dağılım başarısız bir dağılımsa, düşük puanda yığılma gösterdiyse buna pozitif çarpık diyeceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili ileride püf noktamda konuşacağız. Bu aklınıza dursun. Ters bir durum var. Ama şu diğer isimleri bir kodlamamız gerekiyor. Çünkü kafanız karışıyor, farkındayım. Şöyle bir kodlama yapalım. Grafiği düşünün. Tamamen bir hayal ürünü ve kısa bir itiyor olması için size bunu vereceğim. Bunu yıllar önce yapmıştım. Artık buradan görüp benden görüp birçok arkadaşım yapıyor. O yüzden görmüş olabilirsiniz de. Benim grafiğim neydi? Sağ çarpık dağılımdı değil mi? Neden sağ çarpık dedik? Öğrenciler şurada düşük puanda yığılma gösterdiydi. Bakın öncelikle burada gerçekten bir normal dağılım grafiği düşünün arkadaşlar. Bu normal dağılım grafiğine sağdan çarparsanız burada gördüğünüz gibi nereye yığarsınız bakın? Sola yığmadık mı? O zaman sağdan tokat at, sağdan çarp grafiğe nereye yığılsın? Sola yığılsın. Peki buradaki bir adam nereye doğru kaymaya başlar? Bakın şuraya doğru kaymaya başlar, öyle değil mi?
Dolayısıyla kaydığı taraf artı taraf mı eksi taraf mı? Grafiğin artı tarafı. O zaman nereye kayıştı? Pozitif kayışlı olur. Yani sağdan çarp, sola yığılsın, pozitif kayışlı olsun. Anlaştık mı arkadaşım? İşte bu başarısız öğrenci grubudur. Zor bir sınavdır ve zor bir sınav olduğu için pozitif çarpık dediğimiz bir durum var. Bunu ileride konuşacağız. Tekrar dediğim gibi. Peki gelelim buraya. Ben yine bir sınav yapıyorum öğrencilere. Bu sefer sınıfın aritmetik ortalaması kırk çıkıyor. Medyanı, ortancası yani altmış çıkıyor ve modunun seksen çıktığını görüyoruz. Ben bunu aynen grafiğe yerleştirdiğimde şöyle bir şey karşıma çıkar. Mod zaten tepe nokta için burada kalır. Aritmetik ortalama burada kaldı. O zaman soruyorum, öğrencilerin çoğunluğu nerede? Aritmetik ortalamanın üstünde. Öğrencilerin çoğunluğu nerede arkadaşlar? Yüksek puanda, değil mi? O zaman bu sınıfın başarısı nasıldır? Yüksektir. Öğrenmesi yüksektir. Sınav kolaydır diyeceğiz. Hangi durumda söylüyormuşuz bunu? Mod medyandan büyük, medyanda ortalamadan büyük olduğu durumda bunu söylüyormuşuz değerli öğretmenlerim. Başarılı olan bir durum olduğu için çarpıklıkla ilgili ters mantık kuracaktık. Çarpıklık negatif olacak. Bunu yine ileride konuşacağız. Tamam mı? Başarılı da negatif çarpık. Peki bunu nasıl kodlayacaksınız? Mantık yine basit. Bu sefer grafiğe normal dağılıma nereden çarpacağız? Soldan çarpacağız. Soldan çarparsan nereye yığılır? Sağa yığılır. Buradaki adam nereye doğru kayar? Negatife doğru kayar. O zaman sola çarpık, sağa yığınlı, negatif kayışlı yorumunu yaparsanız hangileri için? Puan olarak modun medyandan, medyanın ortalamadan büyük olduğu durumlarda arkadaşlar bunu söylüyoruz. O zaman şu an tabloyu çizdik ama çarpıklıkla ilgili birkaç bir şey daha söyleyeceğiz. Hani negatif pozitif çarpık dedik ya, onu sonraki bir noktaya sakladım. Oraya dikkat edin özellikle. Oradan sürpriz bir soru gelebilir arkadaşlarım.